Çizdiğimiz aksların isimlerini düzenlemek için obje adlandır veya otomatik adlandır komutlarını kullanabiliriz. Önce obje adlandır komutunun kullanımını görelim. Dikey akslarımızı numerik olarak isimlendirelim. Değiştir menüsünden obje adlandır komutunu tıklayalım. Açılan diyalogta ilk karakteri girelim. Tamam butonuna basalım. Akslarımızı isimlendirmek istediğimiz sıraya göre seçelim. Komutu sonlandırmak için klavyeden Enter tuşuna bastığımızda akslarımız seçtiğimiz sıraya göre isimlendirileceklerdir. Aks isimlendirme işlemini otomatik adlandırma komutuyla da yapabiliriz. Geri al butonunu tıklayarak biraz önce yaptığımız isimlendirme işlemini geri alalım. Toolbar'dan otomatik adlandır komutunu tıklayalım. Açılan diyalogta gerekli tanımlamaları yapıp tamam butonuna basalım. Mouse'un sağ tuşuna basalım. Objeleri otomatik adlandırma diyaloğu karşımıza gelecektir. Burada aynı anda çizim alanındaki tüm objeleri tek bir seferde adlandırabiliriz. Şu an çizim alanımızda sadece akslarımız olduğu için aksları otomatik isimlendireceğiz. Aks sekmesine tıklayalım. Dikey yöndeki ilk aksımızın adı 1, yatay yöndeki ilk aksımızın adı A olsun. Tamam butonunu tıkladığımızda akslarımız seçtiğimiz sıraya göre isimlendirileceklerdir.